Arkadaşlar ben bugün sizinle birlikte Deadpool'un tek boynuzlu atının yerini gösteririm arkadaşlar. Göstermeden önce kanalıma aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar aşağıdan Discord sunucumuza katılmayı da unutmayın. Oradan takipçilerle vs videosu gelecek. Burada göstereyim bir şeyi. Görevi şurada. Arkadaşlar burada kanalımız 300 abone oldu. Burada gördüğünüz gibi Deadpool'un peluş tek boynuzlu atını bulun. Şimdi bu videoda size onu göstereceğim arkadaşlar. Burada arkadaşlar şu an kuzenimin hesabındayım. Ben kendi hesabımı aldım. Sonradan video fikri aklımıza geldi. Ben de onun hesabına geçtim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada Respect bu ismi ekleyerek ya da Bistervel 95 onları ekleyerek kuzenimle de oynayabilirsiniz isterseniz. Şimdi arkadaşlar yerini gösteriyorum. Ajanlara giriyorsunuz. Buradan tehlike diye. Burada tehlikenin yeri geliyor. Buradan da istediğiniz halini seçebiliyorsunuz tehlikenin. Arkadaşlar peluş tek oyun zat burada. Evet arkadaşlar aldım gördüğünüz gibi. Bu başka şey. Arkadaşlar bu arada bu videoya en az 50 like bekliyorum. Evet arkadaşlar bu da böyle videoyu. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.